O yaptığımız işlere hem kamyoncular, şoförler kullandığı zaman, vatandaşlarımız kullandığı zaman onların yüzündeki gülümseme bizim her şeyimizi, bütün yorgunluğumuzu unutturuyor. Zaten bizim yaşama felsefemiz bu. Biz bu topraklarda anamızdan, babamızdan, vatanımıza, milletimize hayırlı evlat olma görevi için biz dünyaya gelmişiz. Başka bir yaşam felsefemiz de yok. Annemizin, babamızın mezarı burada köyde, bizim mezarımız da orada olacak. İnşallah bu doğrultuda milletimizin duasını almak için çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Tabii burada Sayın Cumhurbaşkanımızın bu Anadolu evlatlarını açmış olduğu yolda aslında biz bu fırsatları bulduk. O verilen fırsatlar da biz de yani bize verilen görevleri en iyi şekilde yapmaya çalışarak bu görevlere geldik. Tabii bu görevler büyük sorumluluk istiyor. Biz o sorumluluk sahibi olmak için de hakikaten çok çalışıyoruz ve çok düşünüyoruz. O yüzden koşturuyoruz. Ama elhamdülillah yaptığımız işleri gördüğümüzde hakikaten memleketimize eser bırakıyoruz. İnşallah bu eser ve hizmet siyasetimizi devam ettireceğiz. İnşallah bunun sonucunda iş hayatı kolaylaşacak, vatandaşımızın, milletimizin hayatı kolaylaşacak. İnşallah daha güzel günlerde hep beraber olacağız. Tabii 21 senedir memlekette çok işler yapıldı. İstanbul'da da yapıldı, Türkiye'nin her noktasında yapıldı. Ya sonucunda ne oldu? Vatandaşımız kazandı, milletimiz kazandı. Yani böyle 29 bin kilometrelik bir bölünmüş yola, bu köprüler, tüneller olmasaydı ne olurdu acaba? Kimse Türkiye'de evinden çıkamazdı. Yani şimdi Kuzey Marmara Otoyolu'nun olmadığını bir düşünsenize. İstanbul'un şehir içi trafiği. Türkiye kilitlenirdi, bırakın şeyi. Avrasya Tüneli günde 85 bin araç geçiyor. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden 140 bin araç geçiyor. Osman Gazi Köprüsü'nden geçen hafta tam 102 bin araç geçti arkadaşlar. Hepimizin kullandığı yol. Ya olmasaydı ne olacaktı? Yani feribotla oradan geçebilecek aracın sayısı en fazla 5 bindir. İstediğiniz kadar feribot koyun. Ama bakın demek ki bugün %95'i gerçekleştiremeyecekti bu trafiği. O yüzden aslında Türkiye 21 yıldır devlet olmanın gereklerini yerine getiriyor. O da nasıl oluyor? Yani devletseniz eğer bir problem varsa çözeceksiniz. Eğer ülkenizin önüne birkaç yıl sonra bir problem geleceğini önceden tahmin etmelisiniz ki ona göre altyapı yatırımları hazırlayacaksınız ve o gün geldiğinde sorun yaşamayacaksınız. İşte bunu gerçekleştirdik biz. O yüzden bu kadar ülkemizin hızlı büyümesi, ihracat rakamlarının artması, dünyanın hızlı büyüyen ülkelerinden birisi olması, tabii ki bunun altında güçlü bir devlet aklı yatıyor. Ama bunlar daha önce de olabilirdi. Niye olmadı? Aslında Türkiye aynı Türkiye. İnsanlarımız, zenginliklerimiz aynı. Ama işte 2002'den sonra bir zihniyet devrimi değişti. O işte o Anadolu çocuklarını, vatanını, milletini seven insanların milletine hizmet etme aşkıyla iktidara gelmesi ve o güçlü Anadolu çocuklarından kadrolar kurması sonucunda bunlar oldu. Çok daha iyi işler olacak. Bakın 29 bin kilometrelik yol. En iyi şoför arkadaşlarımız bunu bilir. Yani o meşakkatli günler, o çileye dönüşen, eziyete dönüşen yolculuklar hepsi keyfe dönüştü.
Yani yollarda türküler yazılırdı. Artık onlar da bitti. Ya bundan 15-20 yıl önce bütün yol kenarlarında trafik canavarı resimleri vardı. Hepsi tarih oldu arkadaşlar. Bakın bu yollar sayesinde trafik kazaları tam %82 oranında azaldı. Onun da istatistiksel olarak açıklaması her yıl tam 13.100 vatandaşımızın canını kurtarıyoruz arkadaşlar. Bundan daha önemlisi var mı? İşte devlet olmak budur arkadaşlar. İnşallah bundan sonra daha iyi işler yapacağız. Daha çok çalışacağız. Memleketimizin, milletimizin önünü açacağız. Tabii bu yaptığımız işler doğrultusunda sadece yolları kavuşturuyoruz milleti. Tabii ki sevdiklerimize daha fazla zaman ayırıyoruz. Bu yollardan kazandığımız zaman kazancından. Akaryakıt paralarımız cebimizde kalıyor. Bakın sırf bu yollar sayesinde, kısalan yollar sayesinde yılda tam 1 milyar litre akaryakıttan tasarruf sağlıyoruz. Yine aynı şekilde 7 milyar saat zamandan tasarruf sağlıyoruz. İnşallah bunlar artarak devam edecek. Bugün sizler de ziyaret edeceksiniz Zigana Tüneli mesela. Eski Türkiye ile yeni Türkiye'yi anlatan kısa bir örnek vereceğim sadece. Bakın hepiniz bilir, Bolu Dağı Tüneli efsanesi vardı. Tam 17 yıl sürdü ve uzunluğu sadece 3 kilometreydi. Yabancı müteahhitler, yabancı mühendisler işe başladılar. Paralarımızı aldılar. İş yok ortada, para da ortada yok. Bakın 3 kilometre ve 17 yılda bitiremediler bu projeyi. Bakın bugün 14,5 kilometre uzunluğunda Zigana Tüneli'ni 5 yılda bitirdik. İşte yani vatan milleti için çalışmak bu arkadaşlar. Tamamen Türk mühendislerinin, Türk işçilerin çalıştığı. Bir tane yabancı yok içerisinde. Bütün mühendislik çözümleri bize ait. Dünyanın en büyük mega projelerinden bir tanesi. 14,5 kilometre. Git git bitmiyor. Git git bitmiyor. Bir tarafından giriyorsun, öbür tarafından başka bir mevsimle çıkıyorsun. Ya bunlar ne oldu? İşte mesafeler kısaldı. O Zigana Dağı'ndaki o meşakkatli yolculuklar, yıllarca kamyoncularımızı çektiği çilelerin hepsi tarih oldu. Burası hem kamyoncularımız konforlu bir yolda seyahat ediyor, hem de bunun yanında bu kısalan yollar sayesinde bölgelerimiz daha hızlı gelişiyor. Bu Zigana'da da böyle, Antalya'da da böyle, Siirt'te de böyle, Bitlis'te de böyle muhteşem eserler üretiyoruz. Yani görüyorsunuz hepsi bir sanat eseri gibi. Hepsi vatandaşımızın hayatını kolaylaştırıyor ve ülkemizin istihdamını artırıyor, üretimini artırıyor, ticaretini ve bu kısalan ve konforlu yollar sayesinde daha çok fazla turist geliyor buralara. İnşallah bu altyapı üzerinde Türkiye daha da hızlı büyümeye devam edecek. O yüzden bugün 254 milyar dolarlık ihracat hacmine ulaştık. 20 yıl önce bu 25 milyar dolardı. Biz geçen ay sadece bir ayda 25 milyar dolarlık ihracat yaptık. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız hedef verdi. 1 trilyon dolar ihracat hedefi koydu. Bunları yapan bunları da yapacaktır. 1 trilyona da en kısa zamanda ulaşacağız. İnşallah birlik beraberlik içerisinde tabii.
Tabii bu 21 yıldır ülkemiz hakikaten çok büyük bir istikrarlı bir sürece girmiştir. O istikrarlı süreç sayesinde biz bu işleri yapıyoruz ve geliyoruz artık buraya işlerimizin veya taşımacılıkta sektördeki sorunlarımızı konuşuyoruz. Ama arkadaşlar bakın, bu ülkedeki bu huzur ve güven ortamını tekrar bozulursa biz burada işlerimizi ve çalışma şartlarımızı ve çalışma düzenimizi konuşamayız. Bizi terör belasına bulaştırdılar. Yıllarca bununla uğraştık arkadaşlar. Çok büyük bedeller ödedik. Biz bir daha bedeller ödeyemeyiz. O yüzden mutlaka birlik beraberlik içerisinde ve uyanık olmamız lazım. Şimdi önümüzde 14 Mayıs var. Hakikaten Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli seçimi değerli arkadaşlar. Yani bir tarafta terörle mücadele eden Sayın Cumhurbaşkanımız var. Maalesef bir tarafta da terör odaklarını desteklediği bir ittifak var. Yani bunu üzülerek söylüyoruz. Yani bunlar bugüne gelmemeliydi. Bu konular konuşulmamalıydı. Bu devletimizin geleceği, çocuklarımızın geleceği bu. Ama sizler de görüyorsunuz, yurt içinden, yurt dışından Türkiye'yi sevmeyen herkes o tarafı destekliyor. Ama inşallah birlik beraberlik içerisinde bu işlerin üstesinden geleceğiz. Bütün esnaflarımız vatanını milletine aşık insanlardır. Onlar çok iyi biliyorlar bu memleketteki huzur olmayınca işlerimizin nasıl bozulduğunu ve nelerle uğraştığımızı. Yıllarca bizi bir terör belasından hem zamanımızı çaldılar, paralarımızı çaldılar ve ülkemize, milletimize faydalı işlerle maalesef ulaşamadık. Ama tabii ki ne oldu? Güçlü bir liderimiz sayesinde ve güçlü kadrolar sayesinde bunlar defolup gittiler. İnşallah bir daha da geri dönmemek üzere bunları buradan def ettik. Tabii sektörümüzün sorunları var, yok mu? Önceden de çok sorunları vardı ama çok iş yaptık, çok çözdük. Gelişen süreçler, gelişen şartlar mutlaka sorunlar çıkacaktır. Ama ben sizin bir kardeşinizim. Ben 24 yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştım. Bir sorun varsa hemen bir toplantı, nedir kardeşim, şudur şudur, sıkıntı budur, oturup gelip hemen bir karar alıp çözüyoruz. Başka bir çözüm yok bunun. İstişare edeceğiz, karşılıklı görüşeceğiz. Dert varsa direkt kendisinden, derdin sahibinden dinleyeceksiniz arkadaşlar. Derdin sahibinden dinlemeseniz o iş maksadına ulaşmaz zaten. O yüzden bizim çalışma prensibimiz odur. Bütün İstanbul'daki kardeşlerim bunu çok iyi bilirler. Çok iş çözdük, bundan sonra da çözeceğiz. Tabii 2019 seçimleri yerel seçimler öncesi. Milletimiz bir takdirini kullandı. Tabii ki seçimde başkalarını tercih etti. Hayırlı olsun tabii ki millet ne için verdi? O daha iyi hizmet edeceğini düşünerek o seçimde bir tercih kullandı milletimiz. Ama maalesef yani biz İstanbul'da gözünü açmış, yani iş hayatına başlamış ve yıllarca Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmış olarak ve bu kenti en iyi bilen ve kentin sorununu en iyi bilen birisi olarak hem de Ulaştırma Bakanı görevim nedeniyle de ilgi alanıma girdiği için oradaki gelişmeleri de yakından takip ediyoruz. Ne oldu 2019'dan sonra? Keşke millet için çalışsaydılar, biz de takdir etseydik, alkışlasaydık. Ama maalesef yani milletine, vatandaşına hizmetiyle hiçbir gün Bunların gündeme geldiklerini gördünüz mü? En basit şu taksi olayıdır mesela. Taksi sayısının artırılması. Ya 12 defa okumaya getirdiler. Ne yapacaklar? Bir rant kapısı açmaya çalışıyorlar. Kiralık taksi yapacaklarmış. Birilerine bu işten rant sağlayacaklarmış. Oradan adam çalıştıracaklarmış. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bizim sektörümüz belli. Taksi sayısı belli, minibüs sayısı belli. Nerede ne ihtiyaç var en şekilde bilir. Bunun raporu da ortada. Ya olmaz kardeşim dedik. Bak burada minibüsçülerimiz sıkıntı çekiyor. Tamam taksi ihtiyacı var. Taksi dolmuşlar da var burada. Onların da sıkıntıları var. Gelin bunu suhuletle çözelim ve iki işi bir arada çözmüş. Yok. Yok. 12 defa getiriyor. Ondan sonra da çıkıyorlar bas bas utanmadan bir de bağırıyorlar bir de utanmadan. Bir de konuşuyorlar utanmadan. Ondan sonra dedik ki bak bu böyle olursa olur. Bak burada minibüs var atıl durumda çalışmıyorlar. Gelin bunları taksiye dönüştürelim. Neyse 12 defa söylediyse kafaları ondan sonra aldı. Sonradan güzel bir iş becerdik. Onu da yüzlerine gözlerine bulaştırmaya çalışıyorlar ama eninde sonunda onu da verecekler acaba.
Tweet attı başka Sayın Bakanım. 2 gün önce tweet attı.
Bir de utanmadan bak esnafın zaten derdini bilmiyor ki. Esnafla zaten bir işleri yok ki. Onlar yallarda dolaşıyorlar, Boğaz'da keyif yapıyorlar. Keyiften onlar. İstanbul'da da durdukları yok. Esnafın derdi var. Çıkmış oradan taksi verin yetki taksi satalım diyor. Ya kardeşim sen bunu esnafla konuştun mu? Bunun raporları var, üniversite raporları var. Şu an ne kadar taksi var, ne kadar taksi ihtiyacı var ve bunun nasıl çözülebileceği de ortada. Minibüsçünün de derdi var. Minibüsçüyle hiç konuştun mu, oturdun mu? Ama oradan bir despot bir yapıyla sanki bir komünist rejim varmış gibi ben dedim olacak. Olmaz kardeşim. Sen esnafın dediğinin dışına çıkamazsın. Bakın biz bu konuları Cumhurbaşkanımıza istişare ettiğimizde her zaman bizi dinler. Ondan sonra da ilk bize sordu, esnaf ne diyor diye sorar bize.
Sayın Bakanım, kiralık araç istemiyoruz biz kesinlikle.
Onlar lafa kalktı zaten. Biz burada olduğumuz müddetçe öyle bir şey hayal bile edemezler. O işler bitti artık. Esnaf ne ister? Esnaf daha iyi şartlarda çalışmak ve daha iyi hizmet vermek. Vatandaşını daha konforlu şartlarda taşımak ister. Daha uygun şartlarda vatandaşına hizmet etmek ister. Devletin de görevi nedir? Bu şartları sağlamaktır. Hem uygun ve ekonomik ve kaliteli bir taşıma sistemi kuracaksın ve bunu işleteceksin. Vatandaşımızı bir yerden bir yere ulaştıracaksın. Esnafın da görevi budur, devletin de görevi budur. Ve esnaf da görevini yapacak, devlet de görevini yapacak. Bundan sonra bu böyledir. Biz böyle gördük, böyle öğrendik ve böyle devam edecektir arkadaşlar. Tabii ki çok çözdüğümüz sorunlar var. Sorunlar bitmiyor. Yeni bir şey çıkıyor. Yani burada özellikle bu mülkiyet hakkı. Bu tartışılamaz bir konudur abi. Bu tahditli plakalar. Bunlar ağza dahi alınacak bir konu değildir.
Yok öyle Sayıştay yazmış, bilmem ne yazmış. Adam almış zamanında parasını vererek almış, çatır çatır da hizmetini görüyor. Öyle kimsenin gözü olmaz ortada. Öyle bazı işgüzar belediyeler de hiç sulanmasınlar bu işe, bu işi beceremezler, biz onların kafasını kırarız. Hiç bunun açıklaması, başka açıklaması yok. Bu tartışmayı da sona erdirmek için biz kanun düzenlemelerimizin hepsini yaptık. Halit Bey, Fevzi abi hepsini bilirler. Meclise sunduk ama yetiştiremedik. En son meclis açıldı ilk anda ilk işlerimizden bir tanesi de kanun düzenlemeye de bunun üzerine nokta koyacağız. Kim tartışmayı bile ortadan kaldıracak.
Sayın Bakanım, biz bağımızı bahçemizi sattık. Bugüne kadar aldık.
Tamam. Aynı sıkıntı yok.
Bizim evlatlarımız
Aynı görüşteyiz. Aynı görüşteyiz. Aynı şekilde halk otobüslerinin problemi. Onu da aynı şekilde bu kanuna yerleştirdik. Orada da bunların çalışma süreleri ve buradaki mülkiyet haklarıyla ilgili bütün düzenlemeleri de yine özel halk otobüsleri dernekleriyle beraber ortada kararlaştırdık. İkisi de beraber meclis ilk çıktığı anda da bu gerçekleşecektir. Bundan hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Ayrıca K belgesiyle ilgili de düzenlemelerimizi genel müdürümüz hazırladı. O da imzaladı. İnşallah yakın bir zamanda o da çıkacak. Ondan da hiçbir şüpheniz olmasın. Başka bir sorun varsa. Evet, başka sorun da olabilir. Yeni sorunlar da çıkabilir. Yeni sıkıntılarımız da olabilir. Yeni sıkıntılarımız da olabilir. Oturacağız, konuşacağız. Siz taleplerinizi ileteceksiniz, biz de bunu çözeceğiz. Çünkü bu ülke büyüyecekse esnafıyla büyüyecek, vatandaşıyla ve şehirleriyle beraber büyüyecek. Şehirlerde ne kadar kaliteli, güvenli bir ulaşım sistemi olursa o şehirler hem daha yaşanabilir hale gelir ve daha iyi gelişir bu şekilde. O yüzden esnafla diğer sektörleri veya başka bir şey hiçbirini ayıramazsınız. Türkiye'de yani daha kaliteli yaşamak için daha kaliteli esnafımız ve daha iyi şartlarda yaşayan, çalışan bir esnafımız olması lazım. Onun önünü açmak da bizim görevimizdir. Ama tabii sizlere de bir görev düşüyor. Şu 14 Mayıs çok kritik bir tarih sayın arkadaşlarım, değerli arkadaşlar. O yüzden bize vereceğiniz güçlü bir destek, inanın size çok çok daha fazlasıyla geri dönecektir. Yani çok çok daha fazla. Bakın biz yollar, köprüler, tüneller açıyoruz. Yatırım yapıyoruz. Sadece Ulaştırma Bakanlığı bakın son 20 yılda tam 193 milyar dolarlık yatırım yapmış. İşte bu yatırımlar sayesinde ülkenin önü açıldı, şoförün önü açıldı, şoförlerimizin önü açıldı. Böyle rahat, kaliteli, konforda, kazasız, belasız günler geçiriyorlar. İşte esnafını düşünmek budur arkadaşlar. Devletini, milletini düşünmek budur ya arkadaşlar. Yine aynı doğrultuda hizmet ve eser siyasetimizden vazgeçmeden çalışacağız. O yüzden bizim sandıktan 14 Mayıs'ta bize vereceğiniz o güçlü destek çok çok daha fazlası vatanımıza, milletimize eser olarak, hizmet olarak geri dönecektir. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün çok güzel bir gün, çok güzel bir ulaşım projesine ve şoför arkadaşlarımızın rahatla, konforlu bir şekilde kullanacakları bir projenin açılışıdır. Sizi burada ağırlamak, Trabzon'da memleketinizde ağırlamak ve Trabzon Şoförler Odası'yla birlikte sizi